Tutulin Çentiyan setini kızım için aldım. Gerçekten iştahı açıldı. İştahsız, halsiz, dermansız, yorgun insanlar ve çocuklar için yemeyen içmeyen iştahı açıldı. İnanamıyorum. Bu yüzden çok sevinçliyim. Geven kapsülü sürekli kullanıyorum zaten. Dökülen saçlarım yerine getirdi demiş. Cildim çok güzel parlaklaştı, pürüzsüz hale geldi. Geven kapsülü içeriden temizliyor. Geven jel dışarıdan temizliyor, güzelleştiriyor. Allah başarınızın daim etsin demiş. Ahmet Bey, çocukluğumdan beri çok ince, kemikli, zayıf biriydim. Çocukluğumdan beri zayıf, kasları ince biriydim diyor. Annem sizin videolarınızı izlemiş, bana Çentiyan seti aldı. İki buçuk aydır kullanıyorum. Dört buçuk kilo almışım. Ne kadar teşekkür etsem az. İki buçuk ayda dört buçuk kilo almış. Çok zayıftım diyor. Halsiz, dermansız, yorgun. İlk defa kilo aldım. Teşekkür ederim diyor. Bazı insanlarda kilo alamama sorunu var. Bunun için Çentiyan çok ideal, sorun değil.